Dairemiz iki artı bir, yüz yirmi metrekare net kullanım alanı olan çiftlikte her katta tek daire bulunan bir apartmanda. Aynı zamanda asansörümüz de mevcut. Dairemizin girişi bu şekilde. Girişte sol tarafta bir vestiyerimiz var. Sağda mutfak ve yan tarafında oturma salonu şeklinde. Oturma salonumuzun büyüklüğü bu şekilde, bir oturma grubu ve yemek masasını rahatlıkla alabilecek büyüklükte. Evimizin en güzel yanı mutfağı. Mutfağımız oldukça geniş. Mutfak dolaplarımız böyle. Yerlerimiz seramik. Evimiz doğu cephe. Bu şekilde bir balkonumuz var. Kombimiz balkonda. Burası Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'nun bulunduğu yerde. Aşağısı hemen çiftlik. Üst taraf yüzüncü Yıl Bulvarı. Bu bölgede asansörlü binalar az olduğundan dolayı dairemizde asansör olması ee, büyük avantaj. Devam ettiğimizde bir adet çocuk odamız var bu şekilde. Aydınlatmaya doğru bakıyor. Onun yan tarafında Alaturka tuvaletimiz. Buraya klozetle klozet koyulmuş. Onun yine yan tarafında yatak odası. Onun yanında yine banyomuz, duşakabin alanımız, klozetimiz mevcut. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz.